Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yiyen herkesin tarifini istediği, tam ölçülü, ister çay saatleriniz için, ister kahvaltı sofralarınız için, ister davet sofralarınız için hazırlayabileceğiniz peynirli kete tarifimi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık sütümüzü, bir su bardağı ılık suyumuzu, bir yemek kaşığı toz şekerimiz ve bir tatlı kaşığı instant mayamızı alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar iyice karıştıralım. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağımızı, iki adet yumurta akımızı ekledikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyu bir kıvam alana kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Unumu öncesinde eleyerek hazırlamıştım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Ununuzu eleyerek hamurunuzu hazırlamaya özen gösterin. Elenmiş unla hazırlanan hamur işleri hem daha güzel kabarır hem de dokusu daha güzel olur. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım ve özlü bir hamur elde edene kadar bu şekilde dört beş dakika iyice yoğurdum. Hamurumuzun hem daha kolay açılması için hem de piştikten sonra dokusunun daha güzel olması için bu yoğurma işlemi çok önemli. Mutlaka hamurumuzu bu şekilde iyice yoğuralım. Hamurumuzun daha güzel bir şekilde maya tutması için kullanacağımız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Sizlere şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Kasemin içerisine aldıktan sonra üzerine hafifçe un serptim ve streç film ile üzerine hava almayacak şekilde kapattım. Kalın bir bezin içerisine sardım ve sıcak bir ortamda mayalandırmaya bıraktım.
Benim hamurum kırk dakikada mayalandı. Önce kasemin içerisinde toparladım. Daha sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım ve bu şekilde dört beş saniye kadar hamurumu tekrar yoğurdum. Bu işlemi yapmamızdaki sebep hamurumuz piştikten sonra maya kokmaması için. Hamurumu büyük bir beze haline getirdikten sonra bir hamur kesme aparatı ile küçük bezelere ayırdım. Ben bu ölçülerle on dört adet kete hazırladım. Sizler dilerseniz ketelerinizi daha büyük ya da daha küçük olacak şekilde de hazırlayabilirsiniz. Bezelerimizin üzerine hafifçe un serpelim ve avucumuzda yuvarlayarak şekil verelim. Bu aşamada büyük olan bezelerimizin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezelerimize ekleyebiliriz. Şekil vermiş olduğumuz bezelerimizin üzerini temiz bir bezle örtelim. İlk hazırlamış olduğumuz bezelerimizden bir tanesini tezgahımızın üzerine alalım. Önce elimizde, daha sonra bir oklava yardımıyla açalım. Hamurumuzun kıvamı yumuşak olduğu için ara ara üzerine un serpelim ki oklavaya yapışmasın. Hamurumu yeteri miktarda açtıktan sonra üzerine hazırlamış olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımından döktüm ve elimle her yerine gelecek şekilde dağıttım. Bu yağlama işlemini yaparken mutlaka hamurumuzun her yerine gelecek şekilde sürmeye özen gösterelim. Daha sonra hamurumu katmer formatında kapattım. Şekil vermiş olduğumuz hamurumuzun orta kısmına iç harcımızdan yerleştirelim ve zarf şeklinde kapatalım. Ben iç harç olarak lor peynir kullandım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Lütfen tarifi hazırlarken sizlerle paylaşmış olduğum bütün püf noktalarına birebir uyarak tarifi hazırlayın.
on dört bezenin de yapım aşamasını sizlere tek tek gösterip de sıkmak istemediğim için sadece iki bezenin yapım aşamasını sizlerle paylaşmak istedim. İkinci bezemi de aynı şekilde açtım ve her yerini güzelce yağladım. Tekrar katmer formatında kapattım. İç harcını yerleştirdikten sonra zarf şeklinde kapatıp tepsime yerleştirdim. Ketelerimin hepsine şekil verdikten sonra üzerlerini bir fırça yardımıyla ayırmış olduğum iki adet yumurta sarısını her yerine gelecek şekilde sürdüm. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerini temiz bir çatal ile çizikler attım. Bu işlemi yaparken bir yandan da fırınımızı yüz seksen derecede açıp ısıtalım. Ketelerimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Eğer sizler de benim gibi böyle alüminyum bir tepsi kullanacaksanız fırınınızın orta rafını değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarz tepsilerin taban kısmı daha geç pişirdiği için. Ve ketelerimiz hazır. Sizlere şöyle yakından da ne kadar güzel piştiklerini göstermek istiyorum. Şöyle hep beraber iç dokusuna da bakalım. Katları tek tek sayılıyor. Çok güzel ve çok lezzetli bir tarif. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.